Şöyle abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Erdoğan abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür. Seni gördüm daha iyi oldum ama şurayı gördüm dehşete düştüm.
Evet.
Bak şu arkada oturan arkadaş var ya, masum oturan. Bak ta Almanya'dan yazıyor bana.
Evet. Evet.
Diyor ki Erdoğan abinin yanına git. Onun bir
Dürümünü ye.
tavuk dürümünü ye. Ama burada döner yok.
Döner yok.
Ya
Tek tek tavuk var, kızarmış, sarma baget.
kızarmış sarma bagetten tavuk tiftikliyorsun.
Evet. Evet, tavuk tiftik. 35 yıldır.
35 yıldır maşallah. Emekli oldun mu?
Emekliyim.
Allah'ım esirgesin.
Eminim.
Allah bize de nasip eder inşallah.
İnşallah ederim.
<laughs> Peki abi şöyle bir bakalım. Burada ne var?
Evet. İşte orada sarmalar var.
Evet.
İşte baget sarma tavuğumuz var. Tiftik isteyene bundan yapıyoruz.
Oho. Evet.
Sarma isteyene bunlardan yapıyoruz.
Bir tane tiftik, bir tane de sarma.
Evet. Evet.
Şimdi pideyi biraz önce tuttun, şurada karşıdan sıcak sıcak aldın geldin.
Tamam. Evet.
Ne yapıyoruz?
Yağımıza batırıyoruz.
Yağımıza batırdık.
Şöyle güzel bir yağımız.
Oo. Mis gibi oldu.
Ondan sonra tavuğumuzu koyuyoruz.
Tamam, bir.
Evet. Şu ikiye. Ondan sonra tabii şöyle tiftikliyoruz.
İki parça yeter mi diyorsun?
İstersen etini biraz daha fazla.
Erdoğan abi, ne var bunun içerisinde?
Heh.
Bir terbiyesi var değil mi?
Terbiyeli tabii var.
Ne kullanıyoruz terbiyede?
Terbiyede toz biber, karabiber, kimyon, tuz.
Hı hı. Evet. Tuz.
Başka bir şey kullanmıyorum.
İşte bazen yoğurt, bazen
Yok, kesinlikle.
böyle narenciye falan kullanıyorlar ya, o yüzden sordum.
Kesinlikle yok. Şöyle. Hayır, ben narenciye kullanmam. Bizim bütün misalimiz bu işte abi.
Oo.
Evet.
Olay bu kadar basit.
Gördüğün o kadar basit.
Soğan falan yok. Marul yok.
Yok. Soğan istersen yaparım. Ama soğan yok kesinlikle bende.
Yok. Ha.
Böyle daha güzel.
Erdoğan abinin stili bu.
Evet, benim stilim bu.
Saralım abi.
Hemen. Şimdi bu sarmamız bir tane.
Nasıl başladı abi bu iş?
Vallahi
Yani birdenbire ben tavukçu olacağım demedin herhalde.
yok, olacağım demedi.
Heh.
Ben Alanya'daydım.
Evet.
Rahmetli bir Süleyman eniştem vardı, onun yanındaydım.
Hı.
Bu işi orada yapıyordu. Alanya'da.
Evet.
Sahilde.
Sahilde yapıyorduk.
Peki.
O rahmetli olunca mecbur olduk, çektik, geldik. Burada işe başladık.
Geldik, aldık, orada yağ buladık.
Evet, burada tiftiğe geçecek.
Şimdi tiftik işine geçeceğiz.
Tiftikte şuradan.
Bak.
Evet.
Oradan tavuğun.
Bacağını kopardık. Aldık onu da. Şöyle de bir parçaladık.
Tamam.
Bu da tiftiğimiz. Bir parça daha koyayım eksik.
Ustanın gözü terazidir.
Tabii tabii. 35.
Tuttuk.
Tuzumuzu attık.
Kimyonumuzu, biberimizi
Biberimizi attık. Ve domatesimizi koyduk.
ve domatesi attık.
Hepsi bu. Yeterli.
Tamamdır ustam.
Sarıyorum. Sardım. Daha Adana'da döner yokken buz bir işi yapardık.
Bak.
Adana'da döner yokken.
Adana'da döner yokken biz vardık diyorsun.
Evet, biz vardık.
Peki ustam. Şöyle koyduk. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Maşallahın var. Başladın.
Bitti bile.
Bak.
90'lı yıllardan beri döner yeriz biz burada. Evet. Çocukluğumuzdan beri.
Belki bir de ben oturayım, bir de ben yiyeyim bakayım. Erdoğan abi. Şimdi geldik bu işin en güzel zamanına.
Söyle abi. En güzel olur.
Kaç yıllık birikimde burada?
35.
35 yıllık birikimim var.
Birikimde.
Afiyetle yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Allah Uğur arkadaşımızdan, pardon Umut arkadaşımızdan razı olsun.
Evet.
Bizi seninle tanıştırdı.
Memnun oldum.
Şimdi burada sadece tavuk var.
Tavuk.
Başka bir şey?
Başka bir şey yok.
Köfte falan işine girmedi.
Köfte yok.
Ama burada aynı zamanda tavuk, pişmemiş tavuk da satıyorsun.
Tabii ki tavuk olsun.
Bismillah.
Lezzet üzerinde, döner üzerinde bundan iyisini de bulamazsın. İmkanı yok. Yani Adana'da yok. Bu lezzet yok.
Adana'ya seninle geldi ama.
Evet. Benle geldi tabii.
Vallahi mükemmel. Yalnız tavuk yumuşacık.
Yumuşak.
Değil mi?
Ama bu pişirim marifeti.
Pişirim bir, terbiye iki.
Tabii tabii.
Terbiyede ne kadar kalıyor?
Terbiyeci ben fazla bırakmam.
Hı.
Günlük terbiye yaparım sabah. En fazla bir saat. En fazla. Yani tavuğun şişine dizene kadar.
Hı.
Ondan sonra bırakırım.
Peki abi ben asıl soruyu...
Terbiyem yalnız tuzdur. Başka hiçbir şey yok. Tavuğun terbiyesi pişmiş olarak. Tiftik tavuğun.
Var ya mükemmel olmuş.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık.
Evet.
Bu arada bunun fiyatı ne kadar?
25 lira.
25 lira. Uygun.
Evet.
Yani şu dönemde hiçbir şey güç yetmiyor. Fiyatlar yerinde durmuyor.
Hiçbir şey yok. Evet. 60 gram kebap yiyorsun 40 milyon. Burada yiyorsun 200 gram rahat tavuk var içerisinde.
Mükemmel.
Evet.
Şöyle şunlar nasıl gider? Gider mi?
Şahane gider.
Hı.
Şöyle içine de koyabilirsin. Bazı arkadaşlar böyle yiyor. Şöyle koyduğun zaman daha da güzel.
Bak.
Evet.
Bir tane daha koyalım.
He, böyle olur.
Coşalım mı?
Böyle olur.
Peki abi. Adresi alabilir miyiz?
Saydam Caddesi, Barbaros Mahallesi, 312B.
Burası hangi saatler arasında açık? Yani ben günün hangi saatlerinde gelirsem bu güzel lezzeti bulabilirim.
Saat 11 ile 4 arası.
11-4. Ondan sonra yok. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ondan sonra.
5 saat.
5 saat arası.
5 saat açıksın, ondan sonra
Bitiyor, yok. Malım bitiyor yani. Tavuğum biter.
tavuğu bulamabilene aşk olsun.
Evet, aç olsun.
Oo. O zaman kaçırmamak lazım. Koşup koşup yemek lazım.
Tartışamamak lazım. Tabii.
Ya burada yalnız çalışıyorsun bu arada.
Oğlumla beraber.
Hı hı. Oğlan bu işi öğrendi.
Öğrenecek. Öğrendiği zaman bırakıp gidecek zaten.
Hmm.
Artık miras onun.
Yani senden sonra devam ettirecek birileri var.
Var tabii.
Çok iyi. Bazen dürümcülere gidiyorsun. Sürekli ateşin karşısında kayış gibi oluyor.
Tabii.
Lezzet vermiyor. Ama bu yumuşacık olmuş ya.
Lezzeti yumuşacık olur.
Böyle bir şey olmayan yine yer değil mi?
Gene rahatlıkla yer. Rahatlıkla yer.
Hele ki pide karşıdan sıcak sıcak taze taze geliyor.
Tabii sıcak. Tabii taze taze.
Şöyle bir tane daha koydum.
Biberimizi koyuyoruz içine. Bir tane daha koyduk.
Koydum. Gömelim mi?
Gömelim.
Hmm. Efsane bir lezzet.
Efsane bir lezzet. Zaten çocuklar gelir. 6-7 yaşındaki Umut gibi büyüyen çocuklar. 30-35 yaşları doldular hemen hemen.
Hı.
Abi neden değişmiyor bu lezzet? Değişmez. El lezzetimiz hiçbir zaman ben değişmiyorum.
Adam değişmiyor. Peki oğlan bu ele alabildi mi?
Oğlan alıyor tabii.
Değil mi?
Tabii tabii.
Olmazsa yoksa yarın bir gün Allah muhafaza oğlan dükkanın kepenkini kapatır gider.
Kapatır gider.
Abi dayanamıyorum.
Afiyet olsun.
Videoyu kapatalım ve devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi işte böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Yok.
Haydi hoşçakalın.
Teşekkür ettim.